Ne Türkiye tarihinde eşi benzeri görülmemiş yeni doğan çetesi skandalı, ne ekonomi ne de Bursa'da acil çözüm gerektiren kent problemleri. C H P Osman Gazi'nin tek sıcak gündemi Cengiz Çelikten. Peki Sayın Çelikten seçimle geldiği koltuktan neden indirilmek isteniyor? Çelikten'i başkanlık koltuğuna kim ya da kimler layık görmüyor? Pazartesi günü gerçekleştirdiği basın açıklamasından sonra Ankara'ya giden Sayın Çelikten, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'le birlikte ne konuştu? Özgür Özel'in Bursa örgütüne verdiği mesajlar neydi? Hepsini ve daha fazlasını bugün C H P Osman Gazi İlçe Başkanı Cengiz Çelikten yanıtlıyor. Doğrudan taraf başlıyor. Nöbetçi Gazete ekranlarından merhaba. Bugünkü konuğumuz C H P Osman Gazi İlçe Başkanı Cengiz Çelikten olacak. Kendisiyle son zamanlarda C H P ilçe örgütünde yaşanan gelişmeler başta olmak üzere Genel Başkan Özgür Özel'in son mesajlarını da alacağız, aktaracağız. Efendim hoş geldiniz, merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Seçil Hanım, hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Ayağınızın tozuyla Ankara'dan sizi direkt Nöbetçi Gazete stüdyolarında ağırladık. Öncelikle hoş geldiniz diyelim tekrardan.
Hoş bulduk.
Şimdi pazartesi günü gerçekleştirdiğiniz basın açıklamasında sizin hakkınızda başlatılan imza kampanyasını eleştirdiniz ve boyun eğmeyeceğinizi söylediniz kumpaslara. Ee, Cengiz Bey, sizinle kim uğraşıyor? Öncelikle bunu sormak istiyorum. Yani kazanılmış bir ilçe başkanlığı var, ilçe var ve bu doğrultuda da e, bir takım iddialar söz konusu. Sizi koltuğunuzdan kim indirmek istiyor? Kabaca böyle sormak istiyorum açıkçası.
Ee, şöyle toparlayalım. Cumhuriyet Halk Partisi zaten belirli bir yerel seçimler sonrasında elde etmiş olduğu başarılardan sonra sadece biz bunu Osman Gazi olarak düşünmüyoruz. seksen bir ilimizin birçoğunda, ilinde, ilçesinde yapılan kumpaslara maruz kalıyor. Bunlar kimler tarafından? Tabii ki iktidar tarafından yapılıyor. Bunun en e, önemli örneği Esenyurt'ta belediyemize atanan kayyumla birlikte yapılan hamleler. Tabii bizim süreç bununla ilgili değil. Bizimkisi farklı. Bizim Osman Gazi'de yirmi Ağustos iki bin yirmi üçte yapmış olduğumuz kongreden sonra Osman Gazi İlçe Başkanlığı'na geldikten sonra yönetimle birlikte insanların beklentileri vardı. Biz bu verdiğimiz sözleri birebir otuz bir Mart seçimlerine kadar hepsini birebir yerine getirdik. Bu sözlerden ilk verdiğimiz söz ilçe başkanlığımızın yerini değiştirmekti. Çünkü Osman Gazi İlçe Başkanlığı, ben Bursa'da yaşadığım yıldan bu yana, ben kırk bir yıldır Bursa'dayım. İlçe başkanlığı şimdiye kadar hiç böyle bir konumda olmadı. Biz bunun sözünü verdik ve seçimlerden önce biz bunu gerçekleştirdik. İlçe başkanlığımızı şehrin göbeğine, hem de Ulu Cami'nin merkezinde, sırtını Ulu Cami'ye verdiğin zaman en güzel bir konuma getirdik.
Hı hı.
İçerideki görüntü itibariyle, mimari çizimiyle de gerçekten partimizin kurumsal kimliğine yakışır bir görüntü yarattık. Burada şu var, yani ilk sözümüz yerine geldi. İkinci sözümüz neydi?
Ön seçimdi. Ön seçimle birlikte partimize verdiğimiz ikinci sözümüz yerine gelecekti. Biz ön seçimle ilgili karar vermeden önce partilerden birçoğu geçmiş dönemde siyasetin içinde olan belirli kademelerde görev alan kişilerin baskıları arttı zaten sosyal medyada. Söz verdin ön seçim, söz verdin ön seçim nerede? Ön seçimi de yaptık. Ardından en büyük sözümüz belediyeyi kazanmaktı. Zaten bizim bir sözümüz şahsım adına da vardı. Ben o gün basın açıklamasında da aynı şeyi söyledim. Varsa örnek bir ilçe, bir il, Türkiye genelinde hangi yerde olursa olsun, yani yüzde bir bile olsa oy almış bir ilçe başkanı bu dönem belediyeyi kazanmazsak istifa ederim demez. Ya da belediyeyi yüzde seksenlerle alan bir ilçe başkanı da o sözü vermez. Kazanamazsak istifa ederim. Bu bir benim adıma da hem bir onur bir gururdu. Hiç hayali düşünülmeyen bir Osman Gazi'den bahsediyoruz. Yani mümkün değil Osman Gazi'de belediye kazanmak.
Çok kritikti.
Basın mensuplarını gezdiğimiz zaman da o zamanlar seçim öncesi birçok basından arkadaşlarımız da aynı şeyi söyledi. Ya bu çok büyük bir iddia. Hani büyük şehir desen anlarız da Osman Gazi için bu hayal. Ve hatta özellikle ittifak olmasa zaten hiç kazanılmaz diyenler de biz duyduk.
Zor bölge.
Ama ben inanmıştım gerçekten. Örgütün, vatandaşın taleplerinin artık belediyeyi kazandırmak için mücadele vermesine inanmıştım. Örgüt de çalışırsa, e, sorumluluk alan ilçe başkanı yönetimiyle birlikte iyi organize olursa bu iş olacaktı. Biz de ona inandık, o sözü verdik. Seçimi kazanmamış olsaydık otuz bir Mart seçim sonrası bir Nisan, iki Nisan gibi zaten ben görevimden istifa edecektim.
Evet, her fırsatta söylediniz zaten.
Tabii ki. Şimdi tabii ki bizimle ilgili bu hani e, olayları yaratan ya da bu işin içinde olanlar kimler diyorsunuz. Ben o gün basın açıklamasında da aynı şeyi söyledim. Ön seçim diye direten, ön seçimde özellikle de, e, meclis üyesi seçimlerinin belirlenmesinin ön seçim olması için direten, geçmiş dönemde yönetimde görev almış ya da geçmiş dönemde meclis üyesi olmuş ya da farklı bir yerden, fark etmiyor. Ön seçim yaptık. Örgüt teveccüh göstermedi. Seçilemedin. Yani seçilemeyince bunun suçlusu ilçe başkanı ya da ilçe yönetimi oluyor. Bu arkadaşlarımızın böyle kendi işlerinde büyüttüğü kin. O gün de şey söyledim, bazı arkadaşlar yanlış anladı. Ben onu kişisel olarak iki üç arkadaş ya da üç dört kişi için söyledim. Küçücük beyinleriyle koca koca insanları ikna etmişler. Onlar da bu işin içine çekmişler. E geçmiş dönemde il başkanlığı yapmışsınız. Ya bu işleri iyi bilirsiniz. Seçimle gelen seçimle gider. Demokrasi denen şeyi savunuyoruz biz. Cumhuriyet Halk Partisi demek demokrasi demek. Cumhuriyet Halk Partisi demek ilkeli duruş demek. Cumhuriyet Halk Partisi demek Cumhuriyet Halk Partisi'nin ideolojisini savunan insanlar demek. Yani bu kadar ilkeli bir duruş varken geçmiş dönemde il başkanlığı yapmışsınız. Bu işin içine girmişsiniz. Sokak sokak delegeleri geziyorsunuz. Yıllardır selam vermediğiniz delegelere gidip sırtını sıvazlıyorsunuz, gönlünü almaya çalışıyorsunuz. Bu delegeler buna ikna olmaz. Bizim partiler böyle ufak ufak şeylerle ikna olmaz. Ama bunlar dediğim gibi cevaplarını, haklarını alacaklar. Örgüt de ne diyorsa tabii ki bu işin en üst kademesi örgüttür.
Üyelerimiz, örgütümüz, delegelerimiz ne derse o olacak. Ama tabii ki bunun kararını da bizden önce genel merkez verecek.
Evet. Durumumuz bu.
Tabii ki.
Şimdi sorularımı soracağım ama özellikle şunu da belirtmek istiyorum sevgili izleyicilere. Pazartesi günü gerçekleştirmiş olduğumuz basın toplantısından sonra biz basın toplantısından ayrıldık ve durakta otobüs beklerken bir vatandaşla karşılaştık. Sanıyorum partinizin içerisinde. Bize dedi ki, bizi dedi günde on beş yirmi defa arıyorlar. Cengiz Çelikten'in aleyhine imza verin diyorlar. Bunu da özellikle paylaşmak istiyorum. Sürekli telefonlar susmuyor galiba ve belli bir takım iddialarla da imza toplamaya çalışılıyorlar sanıyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. İlk gün sanırım imza toplanma gününde yüz yirmi beş falan dediler diye hatırlıyorum. yüz yirmi dört mü yüz yirmi beş mi? İkinci gün iki yüz yirmi dörtler gibi bir rakam çıkardılar. Üçüncü gün iki yüz altmışlar, üç yüz gibi rakamlar çıkardılar. Bu o gün de aynı şeyi söylemiştim. Bir algı operasyonu yapıyorlar. İnsanları ikna etmek için. Zaten bu imza toplandı. Hadi gelin bak siz de gelin burada gözükün de işte bak isminiz gözüksün en azından. Yarın öbür gün bak bu kişi gidecek ya da bu yönetim düşecek ya da bu yönetim seçime gidecek. Bir taraf onun gibi yapmaya çalıştılar. Birçok kişiyi ikna etmek için de zaten gerçekten yani hiç ahlaka da uymayan şekilde ya kişinin bir sıkıntısı varsa o sıkıntısını çözmek için söz veriyorlar. Ya o kişinin farklı bir yerde çalışan bir elemanı varsa o kişiyi işten çıkarmayla ilgili tehditlerde bulunuyor. Yani bunlar da var tabii ki.
Tehditler de var.
Yani şu fabrikada çalışıyor bak burada işten atarız ya da ona benzer farklı bir yerde çalışıyor işten atarız gibi. Ya örgüt e, biliyor bu işi aslında. Bu işin böyle olmadığını. O gün o iki yüz altmış iki yüz yetmiş diyenler dün mesela kendi işlerinden birisi yüz otuz yüz otuz beş gibi bir rakam kullanmış. Ve hatta bugün işin dün biz Ankara ziyaretinden sonra bugün işin boyutu da değişti. Artık gelmeyen delegeleri telefonla arayıp biz e, nöbetçi noter size getirelim, evde imzanızı alalım ya da iş yerindeyseniz iş yerine getirelim. Yani bu kadar basitleştiler. Hatta bunu biraz daha bence büyütecekler. Bir imzaya bir çeyrek ya bir yarım altın gibi bir teklifte de bulunacaklar. Ben öyle bekliyorum artık yani. Biraz da iktidar partinin yapmış oldu. Bir oya bir kömür. Yani ya da bir oya şu falan gibi. Bizim partilimiz gerçekten aklı başında insan. Örgütümüz de öyledir.
Evet.
Partimiz bir seçim kazanmış Osman Gazi'de. Yani bu zaferi daha kutlayamadık. Gerçekten mutluluğunu yaşayamadan bu tarz hamlelerle karşılaşıyoruz. Ama biz güçlüyüz.
Evet.
Örgütümüze de inanıyoruz. Örgütümüzün vereceği karar da bizim başımızın tabii ki üstünde. Ama bunun tabii ki en son verilecek kararı genel merkez verecek. Bu süreç sağlıklı bir şekilde gidecek.
Peki toplanılan imza sayılarında güncel rakam nedir Cengiz Bey? Sizin araştırmalarınızda.
Ben bugün itibariyle şunu söyleyebilirim. Ee, az bir süre kaldı zaten, birkaç gün kaldı. Ee, bugün itibariyle muhtemelen yüz elli beş yüz altmışı belki belki zorlamışlardır diye düşünüyorum. Çünkü belirli noterlerden aldığımız bizim de bilgi. Yani noter bize bu bilgiyi vermiyor. Çünkü beyan usulü yapıyorlar.
Evet.
Aslında bunun beyan değil, diğer türlü yapılması gerekiyor. Bizim on beş günlük süreçte E, imzayı niçin verdiğini bilmeyen delegeler var. İmzaya götürülüyor. Adam gel imzaya götürüyor, sana bir yemek de söyleriz ama konuyu anlatmıyorlar. Ya da adam onu sorma gereksinimi duymuyor. Tabii ki.
Kandırıyorlar diyorsunuz.
Şimdi bununla ilgili noterde beyan usulü değil de diğer türlü yapılmış olsa o nüshanın biri de bize gelecek. İlçeye gelecek. Biz de kimin oraya gittiğini bileceğiz. Şimdi bunlar beyan usulü yapınca imzaya gidenlerle ilgili çok fazla bilgimiz olmuyor.
Gizli kalıyor.
Tabii ki onlar nasıl noterin önüne birilerini dikmişse bizim de orada kendimize, bize destek veren arkadaşlarımız aslında gönüllü arkadaşlarımız orada duruyor. Orada gerekli olan kişiler geldiği zaman isim notlarını alıyor ya da işte gerçek kılmak için fotoğrafını çekiyor kapıdan girirken. Yani bu şekilde bize bilgi veren partilerimiz de var, örgütümüz de var. Bak bugün bu kişi geldi. Bugün şu mahalledeki delege geldi, imza verdi diye. Biz onları da az çok o şekilde takibini, takibini yapıyoruz.
Evet, gözlemleyebiliyorsunuz.
Yani dediğim gibi yüz elli yüz elli beş falandır bugün gün itibariyle.
Evet.
Zaten ilk hamleleri ilk gün yaptılar onlar.
Evet.
En yoğun baskın şey oydu. E, yönetimle ilgili de şunu söyleyeyim. Hani imza verenlerle ilgili öyle bir algı da yaratıyorlar. İşte yönetimdekiler bile imza veriyor. Evet, biz bunu daha önce de yaşadık. Başkan adayımız kesinleşti ve netleştikten sonra yönetim düşürüldü. Yeri geliyor en yakınındaki insan seni satabiliyor mu? Bu normal hayatta var zaten. Yani hayatın normal şartlarında var. O da insanın karakteridir. Onları da ben hani ötekileştirmem. E, o gün onu yapan kişiler şahsımla ilgili hiçbir sorunu yoktur. Kendileri de zaten bunu söylediler, beyan ettiler. Ya işte kıramadım, işte öteleyemedim, işte ya işte şu başkan adayı olacak, başkan olacak falan gibi cümleler kullanmışlardı. E bugün de bu şartlarda yine birileri imza verecekse, yani buna destek verecekse yine muhakkak karşılığında bir bedel vardır. Kimse Cengiz Çelikten'e karşı olduğu için o imzayı vermiyor. Ya da Cengiz Çelikten, Cengiz Çelikten bu işi beceremiyor diye de vermiyor.
Çıkarlar diyorsunuz.
Cengiz Çelikten'in bu işi gerçekten hakkıyla, hakkaniyetiyle çok güzel bir şekilde verdiğini, geldiği günden bugüne örgütü kucakladığını, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe binasından içeriye giren herkese aynı değeri verdiğini herkes biliyor.
Peki imzalar artarsa yönetim düşer mi?
Yönetim düşme diye bir şey yok. Öncelikle yönetim düşürülmüyor. Aynı yönetimle olağanüstü kongreye kırk beş günlük süre içinde olağanüstü kongre için ilçe başkanlığı bunun kararını veriyor. Bu toplanan imzalar zaten ilçe başkanlığına gelecek. İlçe başkanı olarak ilk gelen imzaları, verilen imzaları ben göreceğim. Bu imzalarla ilgili eğer ben olumsuz uygun görmezsem ben bunun kararını vermiyorum kongre kararını diyeme hakkım var. İstesem vermem. Bu iş genel merkeze gider. Genel merkez zaten bu işe sıcak bakmaz. Çünkü ülkenin gerçekten yangın bir döneminde, ülkenin en zor şartları yaşadığı bir dönemde, erken seçim olasılıklarının çok yüksek olduğu bir dönemde böyle bir şeyin yapılması zaten doğru değil. Bunu talep eden örgütün de zaten yapmış olduğu şey doğru değil.
Bu bir anlamda aslında iktidarın ekmeğine de yağ sürmek oluyor. Ne yazık ki çok çok üzücü.
Tabii ki.
Şimdi e, pazartesi günü basın açıklaması yaptınız. Salı günü Ankara'ya gittiniz. Ankara'ya gitmenizin sebebi Bursa örgütü içerisinde yaşanan sorunları Özgür Özel'e anlatmak mıydı peki?
Şimdi tabii ki Bursa ile ilgili son dönemde yaşananlar var. Bir de geçmişte yaşananlar var. Biz genel yani otuz bir Mart seçimlerini kazandıktan sonra Osman Gazi'de Sonuçta yerel belediyemizle birlikte hazırlık yapıyoruz, çalışıyoruz, vermiş olduğumuz sözleri yerine getirmeye çalışıyoruz. Yani vatandaş verilen sözlerin karşılığını bekliyor. Ben ilçe başkanı olarak o gün o sahayı gezdiğimiz zaman seçim öncesi birçok mahallede, özellikle Emek bölgesinde, Bağlarbaşı bölgesinde, Hamitler, Güneştepe bölgesinde, Panayır bölgesinde birçok yerde ben şahsım adına söz verdim. Bu sorunları biz belediyeyi kazanırsak yapacağız sözünü veren ilçe başkanıyım. Tabii ki biz inandığımız için bu sözleri verdik. Ama o sözlerin yerine getirilmesi için de tabii ki ben belediye başkanım da yeri gelecek, karşı karşıya geleceğim, bunu hızlandırmak için, mücadele etmek için ben baskı yapacağım ya da o biraz ya şöyle biraz zaman geçirelim diyecek. Bunlar yaşanacak. Bunlar da gayet normal şeyler. Bu süreçleri biz böyle geçirdik. Biz seçimi hiç kimse hayal etmezdi ama verdiğimiz sözlerle biz bunu gerçekleştirdik. Biz iktidar partiyi eleştirmedik gittiğimiz yerde. Yapamadıklarını söylemedik. Biz yapacaklarımızı anlattık. E bugün de yapacaklarımız şeyler için tabii ki bir şeyleri söylemek zorundayız. Kendi aramızda konuşup tartışmak zorundayız.
Evet. Başkan Özel'in Bursa'ya selam var, örgüte selam var diyerek aslında bir de manidar paylaşımda bulundunuz. Ne dedi Özgür Özel?
Evet. Şöyle söyleyeyim. Bizim aslında Özgür Genel Başkanımızla e, meclis üyemizin rahmetli olduğu gün, defnedildiği güne randevum vardı benim. Kişisel, özel yine bir görüşme randevum vardı. Özel bilgileri götürmem gereken randevum vardı.
Hı hı.
O gün cenaze vardı diye ben genel merkezi arayıp iptal etmiştim. O günden sonra da işte bu son süreçte yaşanan hareketlenmeler, Bursa'daki böyle hani olumsuz gelişmeler, örgütün farklı yanlış yönlendirildiği, demin siz de söylediniz.
Hı hı.
Yani bu işin içinde A K P birilerine bir şeyler vermesi lazım bu partinin içinde böyle kargaşanın yaşanması için.
Hı hı.
Belki de içimizde bizim tahmin etmediğimiz birileri o kişilerle acaba iletişime geçti de onların ekmeğine yağ sürmek için bu olumsuzlukları yaşatıyor. Bunlarla ilgili aklımızda olan, elimizde olan belgeler, elimizde olan e, bütün resmi kayıtlar ya da önceden tutmuş olduğumuz notlar, yapılması gereken vermiş olduğumuz mahallelere vermiş olduğumuz sözler, yerine getirilenler, vermiş olduğumuz hizmetler, belediye olarak yapmış olduklarımız, yapamadıklarımızla ilgili bilgiler. Ki kısa bir süre tabii ki birçok şey sihirli değneğimiz yok. Bu belediyede de aynı şey geçerlidir. Bazı şeylerin olumlu gitmediğini, bazı şeylerin gerçekten güzel gittiğini, bunlarla ilgili gerekli olan bilgiyi genel başkanımıza aktardık. Genel başkanımız gerçekten o koltuğun hakkını veriyor. Yani biz kendisinin bundan sonraki süreçte de partimiz adına daha çok katkılar sağlayacağına da inanıyoruz.
Evet, yorumlarınız.
O yüzden siz doğru olun, eğri belasını bulur deriz. Biz şu anda doğruyuz Osman Gazi'de. Muhakkak eğri de belasını bulur.
Evet, yorumunuz bu şekilde.
Evet.
Şimdi Türkiye aslında çok kritik bir süreçten geçiyor. Gerek güvenlik anlamında gerek adalet sistemindeki mekanizmalar hakkında e, bir takım sıkıntılar yaşıyor. Cumhuriyet Halk Partisi de seçim süreçlerinde hep gençlere umut vaat eden bir partiydi ve nitekim de birinci parti olarak geldi. Türkiye'de derinleşen bu kadar birçok mesele varken parti içerisinde yaşanan bu sorunları nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Şimdi güzel bir konuya değindiniz. Aslında biz hep çıktığımız zaman meydanlara gençlik, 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 gençlik. Yani bu sözle kalmamalı, yani eyleme dönüşmeli. Ülkenin durumu dediğiniz gibi yani Her yerde bombalar patlıyor, çocuklar katlediliyor, tacizler, tecavüzler, hayvan katliamları. Yani bunlar bana göre her canlı kıymetlidir. Bu süreç bu kadar çok kötü giderken, yani bununla ilgili alanda, sahada çalışmamız gerekirken, bir şeyleri doğru yapma adına doğru fikirlerle bir araya gelip, yani aslında bu geçmiş dönemdeki il başkanlarımız eksik bir şey gidebilir mi? Olabilir ya, insanlık hali. Bilginiz, fikriniz, projeleriniz varsa bizim Osman Gazi İlçe Başkanlığı tüm partilerimizin evi. Herkes o kapıyı rahat rahat açıp girebilir. Gelsinler. Hatta çağırdık, yeri geldi aradık da ya da aramadık, hadi diyelim unuttuk, atladık. Gelin arkadaşlar şöyle bir projemizi beraber geliştirelim. Böyle bir eylem yapalım. Böyle bir çalışma yapalım. Yani bizim kapımız o konuda da açık ama bunları yapmıyorlar. Dediğim gibi gençleri ötekileştiren, gruplaştıran, kadınları dediğim gibi hani bölen, işte imza için bile yeri geliyor. Ya da ne bileyim bugün Cengiz Çelik'ten yanında fotoğraf vermeye çekinen ya da Cengiz'in yanında fotoğrafta varken bir diğer tarafın yanında fotoğraf çekmeye çekinen insanlar var. Ve bunlar artık mesaj halinde birbirlerinde paylaşıyor. Bunlar da bana geliyor. Bak şuradaki yerde sakın sakın şu kişinin yanındaki fotoğrafta gözükme falan diye. Yani bunlar gerçekten partimize zarar veriyor. Bu süreçte doğru bir süreç değil. Bizden önceki ilçe başkanlarının olduğu dönemde biz o beş yıllık çalışmamızda da bize gelenler oldu. Hadi arkadaşlar imza toplayalım ya da onunla ilgili bir şey yapalım. Ben o zaman da aynı şeyi söyledim. Ben karşıyım. Seçimle gelen seçimle gider. Bizde demokrasi işler. Zaten burada baktığınız zaman yedi sekiz ay sonra bizim zaten normalde kongre sürecimiz başlıyor. yedi sekiz ay sonra kongreye gidilir. yedi sekiz ay sonra o kongrede Cengiz Çelik'ten kazanmaz, Ahmet Mehmet kim kazanırsa kazansın, o bizim ilçe başkanımız. Ondan sonraki süreçte biz nasıl destek veririz ona bakarız.
Bu da zaten demokratik bir seçim olur, demokratik bir süreç olur.
Olması gereken şey o tabii ki.
Peki Osman Gazi Belediye Başkanı Sayın Erkan Aydın'ın bu konularla ilgili bir görüşü, bir uyarısı, bir yorumu oldu mu? Aranız nasıl?
Yani Erkan Başkan'la iki gün önce görüştük kendisiyle zaten.
Hı hı.
Nikah vardı. Nikahta da karşılaştık. Kendisiyle bu konularla ilgili çok böyle detaylı konuşamadık.
Hı hı.
Muhtemelen çok da fazla bu konuya hakim değil, bilgisi yok diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki orada belirli birimde sorumlu kalan bazı insanların da bu işin içine gizli girdiğini de duyuyorum.
Hı hı.
Yani Erkan Başkan'ın bilgisi dışında hareket eden ve ben bu konuda da çok böyle hani şey olmadığı için Erkan Başkan'ı da çok fazla üzmek de istemiyorum. Yani bir e, hizmet var. Osman Gazi'nin beklediği bir hizmet var. Zaten ben bir şeylerle yoruluyorum. Bu konuda Erkan Başkan'ı da bak şurada şu birimde, şurada sorumluluk verdiğin şu kişi bu işin içinde e, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Vaatlerde bulunuyor diyemiyorum. Kendisi muhakkak bununla ilgili bugün de olmasa yarın öbür gün duyacaktır böyle durumların yaşandığını.
Hı hı. Evet.
Yani Erkan Başkanımızın bu konuda haberi yok diye düşünüyorum.
Hı hı. Buradan da mesajı biz de vermiş olalım.
Evet.
Şimdi dediğimiz gibi Osman Gazi bölgesi Bursa'da C H P için kritik bir bölgeydi ve nihayetinde Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını Osman Gazi bölgesine dikti. Gerçekten büyük bir çaba, büyük bir emek vardı. Biz basın mensupları olarak da seçim süreçlerinde gerçekten gördük çabanızı. Başkanlığa devam ettiğiniz müddetçe hangi çalışmalar içinde yer alacaksınız peki?
Şimdi şöyle söyleyelim. Biz Osman Gazi'de zaten seçimi kazandıktan sonra size yine ziyarete gelmiştik.
Hı hı.
Geldiğimiz zaman da ben şunu çok rahat bir şekilde söyledim. Biz eskiden Bursa'da Nilüfer'in kale olduğunu söylüyorduk ama biz Osman Gazi'yi Bursa'nın kalesi yapacağız sözünü verdik. İlk geldiğimizde biz ilçe başkanı olduğum zaman gerçekten ilk defa ilçe başkanlığı yapıyorsun. Yani her şeyde tecrübeliyim deme şansın yok. Ama biz o acemilik dönemini geçtik. Artık biz de bu işte usta olduk çünkü bir seçim geçirdik ve bu seçimi de gerçekten iyi organize ettik. Komisyonlarımızı doğru kurduk, sandıklarımıza çok iyi sahip çıktık. En azından geçmiş dönemde o kumanyaların dağıtılmasını bile yapamayan bir yönetim şeyini biz yaşamadık. Ramazan ayına denk gelmesine rağmen her şeyi çok güzel organize ettik. Zaten bizim inancımız da sandıklarda sağlıklı durursak kazanırız da. E, Bu süreçte önümüzde tabii ki e, sahada olmamız gereken bir süreç. Eylemlerde olmamız gereken bir süreç. Örgütü bir arada tutmak için yapılması gereken güzel projelerin bir an önce harekete geçmesi gereken bir süreç.
Ki sık sık erken seçim çağrısında bulunuyorsunuz.
on altı Kasım'da bir söyleşimiz vardı bizim mesela. İyi bir psikologu biz söyleşi bazında programını yapmıştık. İptal etmek zorunda kaldım çünkü böyle bir hareketin içine girdik. Ee, Anne babaların, ebeveynlerin çocuklarıyla iletişimi nasıl kurması gerekiyor? Çünkü şimdiki yeni Z kuşağının e, zor bir iletişim var anne babayla.
Tabii.
Bu da bizim için önemliydi. Gençlere en azından dediğim gibi annelerin nasıl yaklaşması gerektiği, babaların nasıl yaklaşması gerektiğiyle ilgili bir söyleşiydi. Onu iptal ettik. otuz Kasım'da da Anadolu türkülerini biz Bursalı halkıyla buluşturma etkinliği yaptık. Yine örgütümüz oraya gelecek. Ee, sıra gecesi eşliğinde müziğini dinleyecek. Orhan Gazi Salonu'nda olacak Merinos'ta. Ee, çiğ köfte ikramları yapılacak. Yani vatandaş gelip orada bir stresini atacak. Aynı zamanda partilerimiz de gelecek. Bu eğlenceyi yaşayacak. E, sahada etkinliklerimiz devam edecek. Yani sahada vatandaşlara dokunma anlamında gerçekten güzel eylem, eylem programlarımız var. Onları yapmaya çalışacağız. Söz verdiğimiz mahallelere götüreceğimiz hizmeti önce biz tabii ki gidip orada anlatacağız. İnsanların ellerini sıkacağız. Dertlerini dinleyeceğiz. Yani çocuğuyla ilgili iş sorunu olan varsa öncelikle o sorunları çözmemiz gerekiyor. Bunun için de örgütün güçlü olması gerekiyor. Bizim hep talebimiz o zaten. Bizim en büyük böyle hani sıkıntı yaşadığımız konu o. Kazanılmış belediyeler var. Örgüte emek veren var. Ya da vatandaşlar artık değişirse belki benim çocuğum da buradan bir iş kapısı açılır diye düşünenler var. Onların iş taleplerini karşılamak. Yani süreç böyle ilerleyecek.
Bu şekilde ilerleyecek.
Hissettirirsen, vatandaşa dokunursan o vatandaşın gönlünü alırsın ya. Biz bunu yaptık Osman Gazi'de.
Gerek toplanılan imza sayıları ile ilgili, gerekse de örgütte yaşanan karışıklıklarla ilgili bir takım yazılar var. Bu yazılarla ilgili neler düşünüyorsunuz Sayın Başkan?
Yani yazılar derken e, bazı basından bahsediyorsunuz ya da kendini basın gibi göstermeye çalışanlardan. Çünkü onlar iki türlü. Biri gerçekten doğru habercilik, doğru haber e, anlayışıyla hareket eden, vatandaşı, kamuyu doğru bildirmeye çalışan kişiler. Birileri de üç beş kuruşa e, kendini pazarlayan, yalan yanlış haberleri yaptığım zaman karşı taraftan ne kadar daha alabilirim hesabı yapanlar. Zaten o insanlar az çok belli. Birileri ya geçmiş dönemde gerçekten doğru bir basında çalışırken işten kovulmuş.
Ya da dediğim gibi birileri evde oturmuş, kendine bir bilgisayar almış, ufak bir yerden bir üç beş yatırım yapmış. Acaba şu belediyeden bana üç bin gelir mi, şuradan beş bin gelir mi diye düşünen, yalan yanlış hesapları yapan, böyle ufak da olsa kendini ucuza satan insanlar.
Facebook gazetecileri.
Ama ben e, doğru haber yapan arkadaşlar, özellikle Enver abimi de iyi bilirim. Sizler de bu konuda takdir ediyorum Seçil Hanım.
Çok teşekkür ederiz.
E, buna benzer tabii ki doğru kalemini kullanan köşe yazarlarımız da var. Basın mensubu arkadaşlarımız var. Onları tenzih ederek söylüyorum. Yani Bursa'da böyle kirli haber yapıp insanların aklını karıştıran, yalan yanlışa üç beş kuruşa kendini satan kalemler de var.
Evet, değerlendirmeleriniz bu şekilde.
Evet.
Yavaş yavaş vaktimizin sonuna gelirken buradan son mesajlarınız ne olur?
Son mesajlarım tabii ki bunlar. Ben özellikle örgütüme şunu söylüyorum. Biz e, gelirken sözler verdik, sözlerimizi yerine getirdik. Halen yapacağımız işler var. Daha bitmedi. E, genel seçimlerde partimizi iktidar etmek adına e, saha çalışmalarımızın daha hızlı olması, örgütümüzün omuz omuza hareket etmesi gerekiyor. E, ufak işlerle, ufak kişilerle uğraşmasınlar. Kendilerine verilen sözlere, vaatlere de inanmasınlar. Bu vaatler, bu sözler geçmiş dönemde de çok verildi. Hep unutuldu. Ama ben örgütümün yanındayım. Benim verdiğim her söz yerine gelir. Bundan sonrasında da önümüze bakacağız. Eğer imza da vermişsek, ki ben yine diyorum bu imza ile ilgili hiçbir şey olmayacak. Süreç ne olursa olsun, bu kongre süreçleri, imza süreçleri ne olursun, olağanüstü kongreyle ilgili yapılan hamleler ne olursa olsun, genel seçimlere kadar ya da normal doğal yapılacak kongrelere kadar süreç böyle gidecek. O imzalarla ilgili de bir toplama süreci olmayacak. Sizler de ona katkı sunmuşsanız olabilir. Bir şekilde belki o gün hata yapıldı ya da bir şeyler vaat edildi ikna etmek adına. Doğrunuzdan şaşmayın. En azından ya bana ulaşın birebir özelden ben arayın yanıma gelin. Ya da gitmiş olduğunuz noter hangi noterse oraya gidin, imzanızı çekin. Ben bu işin içinde yokum deyin. Ben demokrasiyi savunuyorum deyin. Ben gerçek Cumhuriyet Halk Partiliyim deyin. Ben emek veren kişinin emeğinin yanındayım ve saygı duyuyorum deyin. Ee, bizi tekrar konuk eden siz değerli e, Nöbetçi Gazete ekibine, size, arkadaşıma, kameraman arkadaşıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Her zaman işimiz.
Bizi ekranları başında izleyen tüm vatandaşlarımıza, tüm örgütümüze, delegemize, dostlarımıza da hem Cumhuriyet Halk Partisi Osman Gazi İlçe Başkanlığı adına hem de şahsım adına selamlarımı yolluyorum, sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum.
Çok teşekkürler. Umarım C H P Osman Gazi'de yaşanan bu sıkıntılar da bir an önce son bulur, sular da durulur diye temenni ediyoruz bizler de. Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın.